Guardia Turca'dan merhaba. Bakın arkadaşlar, Aykız'ın 8. jenerasyon yavrusu. Bu da kız. Aykız'ın 8. alt kuşak torunu. Devam ediyorlar. Yakında böyle videoların arasında bu da gezmeye başlar. Şimdi arkadaşlar bu programda, yani bu çekimde ben size Tarsus Çatalburun'u anlatacağım. Çok önemli bir köpek arkadaşlar. Bizde nesli tükenmekte biliyorsunuz. Yani yok denecek kadar az. Devlet yetkililerinin acil el atması gerekiyor. Meraklı arkadaşlar üretebiliyorlarsa üretsinler. Derneğinin kurulması gerekiyor. Yani neslin tükenmesini durdurmak gerekiyor. Tarsus Çatalburun'un asıl önemi nedir arkadaşlar? DVL2 yani Denizli, Van, Lüleburgaz 2 genini taşıyan köpektir. Yani o burnundaki çatal burun dediğimiz iki parçaya ayrılmış olması burnunun aslında bir mutasyon. Bu mutasyonun özelliğini diğer köpeklerden çok daha fazla uzak mesafelerden koku almasını sağlar. Şimdi çatalburunla ilgili bildiğimiz ne var arkadaşlar? 15. 16. yüzyılda Portekizliler Osmanlı'dan ciddi sayıda Tarsus Çatalburun götürüyorlar. Tarsus Çatalburun götürüyorlar. Bu Avrupa'ya Portekizlilerin taşıdığı Tarsus Çatalburunlar 1500'lü 1600'lü yıllardan sonra oluşan Double Nosed Andean Tiger Hound bir tanesi ve Pachon Navarro köpeğinin bu DVL2 mutasyonunu taşımasına neden oluyor. Yani kinologlar tarafından düşünülen bu Double Nosed Andean Tiger Hound ve Pachon Navarro denen köpek ırklarının temelinde Tarsus Çatalburun var. Daha sonra nerelerde görünüyor bu DVL2 mutasyonu? Kısa tüylü Alman pointerlerinde kısmen görünüyor. Portekiz pointerlarında kısmen görünüyor. Zaten işte biraz daha önce de dediğimiz gibi 15. yüzyılda Portekizlerin Osmanlı'dan götürdükleri köpeklerden sonra oluşan Portekiz pointerlarda demek ki orada da Tarsus Çatalburun'a denk getirebiliyoruz. Kısmen arkadaşlar 1700'lü yıllardan sonra oluşmaya başlayan işte 19. yüzyılda tescil edilen Belçika Maronezlerde de bu DVL2 mutasyonu görülebilir. Bir de Bull Mastiff'lerde de görünebilir. Bakın tarihlere baktığınız zaman Nereye denk geliyor? Bütün bu DVL2 mutasyonu köpeklerde 15. yüzyıl itibariyle Osmanlı'dan çıkan Tarsus Çatalburun'dan sonra Avrupa kıtasında oluşan ırklarda DVL2 mutasyonu yayılmış. Bu Tarsus Çatalburun'a ait bir şey. Şimdi Tarsus Çatalburunlar arkadaşlar 43 ila 61 santimetre yüksekliğinde olur. Dişili erkekli olarak düşünürsek. Yine dişi erkek beraber en alt limiti 13 kilogram, en üst limiti 25 kilogramdır. Çok ciddi av köpeğidir bunlar. Koku alma duyguları çok fazladır. Amerika'da açık cezaevlerinden kaçan firari sanıkların yakalanmasında falan kullanılırlar koku alma yeteneğinden dolayı. Şimdi ne yazık ki bizim ülkemizde çok az. Ben bir ara niyetlendim ama bizde çok köpek var arkadaşlar. Baş edemedim yani. Tarsus'tan arkadaşlar da yardımcı oldular sağ olsunlar. Şimdi bizde de şöyle bir sorun var. Tarsus Çatalburunların nesli tükenmekte olduğu için bulunamamasından kaynaklı. Buldukları Tarsus Çatalburunları İngiliz pointerlarla eşleştirerek mutasyonu çoğaltmaya çalışıyorlar. Onlara Çatalburun deniyor. Orada bir bozulma var. Bunu nasıl engellenebilir aslında? Mantıken söylüyorum. Bu Tarsus Çatalburunlar daha çok Double Hunt, Andean Tiger Hunt ya da Pachen Navarro ya da Portekiz Pointer'larla tekrardan eşleştirilebilirse yapı çoğaltılabilir arkadaşlar tekrardan. Ama acil müdahil olunması gereken, acil toparlanıp tekrardan üretilmesi gereken bir ırkımız. Hatta bizim jandarma, emniyet, gümrük, sahil güvenlik birimlerinin çok rahat kullanabileceği, koku yeteneği çok yüksek. Özellikle işte patlayıcı madde, bomba arama, kurtarma, onun dışında uyuşturucu bulmada çok etkili olacak köpeklerden bir tanesidir Tarsus Çatalburunlar arkadaşlar. Tarsus Çatalburunlar genelde beyaz üzeri paftalı olurlar. Pafta rengi işte kayısı renginden kahverengiye doğru gider. Tabi daha sonradan bu İngiliz pointerlarla eşleştirmelerden dolayı beyaz üzerine siyah paftalar da oluştu ama orijinal bizim bildiğimiz beyaz üzerine sarıdan kahverengiye kadar olan paftalılar. Tek renkleri de çıkıyor. Sonuçta burada DVL2 mutasyonu çok önemli. İşte bu mutasyonun dünyadaki merkezi de, yayılış merkezi de ne arkadaşlar? Tarsus Çatalburun. DVL2 mutasyonu burnun ayrılıp farklı istikametlere deliklerin bakmasından kaynaklı köpeğin koku alma güdüsünü ne yapıyor? Diğer köpeklere göre iki katına falan çıkartıyor. Tarsus Çatalburunlar çok özel köpeklerdir. El atılması gereken köpeklerdir. Bizim de çok sevdiğimiz ırklar içindedir. Tarsus Çatalburun'un tekrardan toparlanması, geliştirilmesi, üretilmesi ve dünyaya kazandırılmasını umut ediyorum. Bu arada Tarsus Çatalburun daha uluslararası hiçbir kuruluş tarafından tescil edilmiş durumda değil. Bununla ilgili de el atılması gerekiyor. Şimdi Bir ırkın uluslararası statüde tanınabilmesi için en az 200 köpekle genetik araştırma yapılması gerekiyor. Şu an Türkiye'de 200 tane çatalburun var mıdır yok mudur? Soru işareti, yoktur büyük olasılıkla. İşte yani bunun üzerine eğilip rakamın 200'ün üzerine falan bir çıkartılması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla Amerika'da ciddi Tarsus Çatalburunlar var. Bunların biz hani Kurtuluş Savaşı'ndan öncesi işgal döneminde Amerikalıların götürdüğü, Türkiye'den götürdüğü köpekler üzerinden yürüyen bir soy var orada. Tabi orada da kafa karışıklığı var. Neden? Bu Andean Tiger Hunt ya da işte Pachon Navarro, bunlar hep birbirine karışmış durumda. Hani Tarsus Çatalburun bizim milli bir değerimiz. O yüzden acil müdahale edip aslında toparlanması gereken ırklardan bir tanesidir arkadaşlar. Umarım sizi Tarsus Çatalburun'la ilgili bilgilendirebilmişimdir. Çok ciddi av köpeğidir, kuş köpeğidir. Yani eğitildiği takdirde tavşana, kuşa çok iyi gider. İşte başka özellikler ne dedik? Jandarma, polis, sahil güvenlik ve gümrük için ideal arama bulma köpeğidir. Afetlerde arama kurtarma köpeği olarak kullanılabilir. Üzerine eğilmemiz gerekiyor. Guardia Turca'dan sevgilerle hoşça kalın arkadaşlar.